Merhabalar, herkese kucak dolusu sevgiler ve saygılar gönderiyorum değerli dostlarım. Allah'ın rahmeti, bereketi hepinizin üzerine olsun. Değerli dostlarım, bugün sizlerle bir tane celp esması paylaşacağım. Bu paylaşacağım celp esması özellikle sevgilisi tarafından terk edilenler ya da uzaklaşmış olduğunuz eşinizin veya sevgilinizin, hayatınızda var olan kişinin bir an önce size geri dönmesini istiyorsanız şartlarına uyarak bu esmayı adabına ve usulüne uygun bir şekilde okursanız mutlaka amacınıza ulaşacaksınız. Bütün dualar, esmalar, salavatlar, her ne okursanız okuyun aslında çoğu kardeşimin amaçlarına ulaşmamasının nedenlerinden biri adaplarına uygun hareket etmediği içindir. Biliyorsunuz esmalar zaten okunduğu takdirde etkisini gösteriyor. Siz onu örneğin bir amaç için okuyorsanız sayısına dikkat etmezseniz bu size amacınıza ulaştırmaz. Veyahut da belirli tarihler var. Bu tarihlere kadar okumazsanız sizi amaçlarınıza ulaştırmaz. Ondan dolayı şartlarını mutlaka sırları ile birlikte yerine getirmeniz gerekiyor. Eğer ki belirli bir zaman sonra esmayı terk edecekseniz değerli dostlarım, mutlaka vefkini safranla yazıp üzerinizde taşıdığınız zaman aynen esma kadar onun tesirini, yararını ve faydasını görmüş olacaksınız. Bugün sizlerle Ya Cami esmasını paylaşacağım. Değerli kardeşlerim, biliyorsunuz celp için en çok okunan esmalardan biri Ya Cami esmasıdır. Bunu ne zaman ve ne kadar okuyacaksınız? Ya Cami esmasını ne bir sayı eksik ne de bir sayı fazla olmamak kaydıyla her gün sabah namazından önce, yani sabah e, namazı olmadan kırk beş dakika önce ya da sabah namazından sonra, eğer ki bu vakitlerde okuyamıyorsanız değerli kardeşlerim, o zaman yatsıdan sonra okumanızı tavsiye ediyorum. Gündüz vakti eğer ki zamanınız varsa akşamla ikindi arası da okuyabilirsiniz. Önemli olan bu vakitlerde ve sayısını fazla ya da eksik olmamak kaydıyla okumanızdır. Peki ne kadar okuyacağız? kırk bir gün, iki ay ya da altı ay hiç e, ara vermeden her zaman aynı sayılarda okumanız gerekiyor.
Ve bunun haricinde değerli dostlarım, bu aşk, sevgi ve muhabbet celp esması olduğu için örneğin bunun yanına ya Kahar, ya Muktedir, ondan sonra ya Celil esmalarını okumayacaksınız. Eğer ki Kahriye dualarını okuyorsanız muhabbet, aşk, sevgi esmalarının yanında okumayacaksınız. Sevgi ve aşk esmalarını da okuduğunuz zaman Kahriye dualarını yanında okumamanızı tavsiye ediyorum. Esmaları elinizden geldiği kadar abdestli bu şekilde okumaya çalışın. Gerçi abdestsiz de eğer ki özel yani kadın kardeşlerim bunun özel gününüze denk gelirse yine devam edebilirsiniz. Esmalar, salavatlar biliyorsunuz. Abdestli veya abdestsiz şekilde okunabilir. Ayet-i kerimeler hariç. Ama benim size tavsiyem mutlaka abdestli olmanızdır. Neden abdestli bir şekilde değerli dostlarım? Hem onun feyzini ve bereketini, hem dikkatiniz dağılmaz, daha aşkla, sevgiyle, muhabbetle okuyacağınız ve amacınızı belirttiğiniz için mutlaka abdestli bu şekilde okumanızı tavsiye ediyorum. Değerli dostlarım, dediğim gibi bunun başında da mutlaka on bir tane salavat-ı şerife getirin. on bir tane salavat-ı şerife getirdikten sonra tek bir niyet için okuyacaksınız. Niçin ve neden okuduğunuzu belirtiyorsunuz. Sonra bin defa ya cami esması. Bin defa bittikten sonra tekrar niyetinizi dile getiriyorsunuz. Yine aynı şekilde on bir tane esma, estağfurullah salavat-ı şerife getiriyorsunuz. Bu şekilde iki ay kırk bir gün ya da altı ay boyunca devam etmeniz gerekiyor. Zaten buna devam ettiğiniz müddetçe yavaş yavaş hayatınızdaki gelişmeleri kendi üzerinizde, kendi ruh dünyanızda, kendi çevrenizde yaşamaya başlayacaksınız. Tek bir niyet için okuyorsunuz. Ekstradan değişik değişik niyetleri kesinlikle eklemeyeceksiniz. Değerli dostlarım, eğer ki vaktiniz yoksa veyahut da bin sayısı size fazla geliyorsa o zaman aynı şekilde aynı adapta yüz on dört defa da okuyabilirsiniz. Eğer ki çalışıyorsanız, zamanınız yoksa veyahut da bin defa okuduğunuz zaman size bir bunalım geliyorsa ya da ağır geliyorsa o zaman Bu esmayı yüz on dört defa da okuyabilirsiniz. yüz on dört defa, bin defa ya da yüz on dördü beş ile çarpıp o şekilde de okusanız aynı şekilde yararını ve faydasını görmüş olacaksınız. Yeter ki adabını, şartlarına uygun bir şekilde yerine getirin. Değerli dostlarım, diyelim ki siz kırk bir gün okudunuz. Ondan sonra artık okumak istemiyorsanız veya esmayı bırakmak istiyorsunuz. Eğer ki aynı yararı, aynı faydayı görmek istiyorsanız o zaman ya cami esmasını safran mürekkebiyle, değerli dostlarım, hakiki safran mürekkebiyle ya cami esmasının vefkini kim ve niçin okunuyorsa o şekilde onu yazacaksınız. Altına kimin için, üzerinize e, mesela kimin niyeti için okunuyorsa vefkin altına mutlaka o şahsın anne adıyla birlikte yazılması gerekiyor. Bunu yazdıktan sonra da sol kolun, estağfurullah sağ kolunuzda ya da boynunuzda taşımanız gerekiyor. O zaman ne olur? Esma okunmasa dahi o vefki üzerinizde taşıdığınız için aynı okuduğunuz gibi onun etkisini görüyorsunuz. Yeter ki şartlarını yerine getirelim. Değerli dostlarım, videomu burada sonlandırırken İnşallah sizler de bu esmaları, bu duaları, bu vefkleri yazarken veyahut da okurken eminim ki yararını ve faydasını görüyorsunuz. Beni de dualarınıza dahil edin. Allah-u Teala'ya emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.